Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün geometrik cisimlerle ilgili size sorular seçtim. Onları birlikte çözelim. Bir önceki videoda geometrik cisimlerden bahsetmiştik. Dikdörtgen prizma ve kare prizmanın özelliklerini vermiştik. Şimdi de sorularla pekiştirelim. Hadi başlayalım birinci soruyla. Yanda verilen prizma için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi baktığım zaman şekle ben bunun direkt bir küp olduğunu görüyorum. Neden küp? Çünkü tüm yüzler kareden oluşmuş. O zaman A şıkkı doğrudur. Adı küptür, evet. 6 yüzeyi vardır. Yüzey dediğim benim gördüğüm kısımlardı. Şu an ben 3 tanesini görüyorum. 3 tane de görmediğim yüz var. Demek ki 6 yüzü vardır. Doğru. 10 ayrıtı vardır. Şimdi hatırlayın, dikdörtgen prizmada ayrıtları sayarak göstermiştik. Ayrıt dediğimiz kenarlar demişti. Şu kenarlar ayrıttı. Saymaya başladığım zaman burada 4 tane görüyorum zaten. 5, 6, 7, 8, 9 tanesini görüyorum. Bir de göremediğim ayrıtlarım vardı. Arkada da 3 tane göremediğim ayrıt vardır. Yani benim 12 tane ayrıtım var. C şıkkı yanlış. D şıkkı 8 köşesi vardır. Köşeler sivri olan uçlardı. 4 tane burada. 1, 2, 3, 4. Dördüncüsü arkada. Yani toplamda 8 tane köşesi vardır. Burada C şıkkı yanlıştır. İkinci soru. Yanda verilen kare prizmada kırmızı renkle gösterilmiş ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Kırmızı ile gösterilen ayrıt uzunluklarını bulmamız istenmiş. Şimdi yeşil olan şurada 12 santimetrelik bir ayrıt uzunluğu var. Bu iki kenar birbirine paralel olduğu için bu da 12'dir. Aynı şekilde buradaki yeşille bu pembe de paralel olduğu için bu da 12 santimetredir. Şimdi 5 santimetreye bakıyorum. Bunun karşısında paralelinde bu pembe var. O zaman bu da 5 santimetredir. Bu bir kare prizmaymış. Yani tabanları kareden oluşuyor. Eğer bir kenarı 5 ise demek ki burası da 5'tir. Pembe olan uzunlukları buldum. 5, 5 ve 12. 5 artı 5 artı 12 yapacağız. Buradan da cevabı 22 buluruz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen prizma için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi prizmaya baktığınız zaman yüzeylerin dikdörtgenlerden oluştuğunu görüyorum. O zaman bu bir dikdörtgen prizmadır. Yani adı dikdörtgenler prizmasıdır. Bu doğrudur. 5 yüzeyi vardır. 5 değil 6 tane yüzeyi var. 3 tanesi burada zaten. 3 de karşılarındaki yüzeyler var. Toplamda 6 yüzeydir. Bu yanlış. 11 değil 12 ayrıtı var demiştik. 6 köşesi değil 8 köşe vardır. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz. Yanda verilen prizmanın görünmeyen yüzey sayısı K. Görünmeyen yüzey sayısı K'ymiş. Şimdi görünenler 1, 2, 3 tane görünen varsa görünmeyenler de 3 tanedir. O zaman K sayısı 3. Görünen köşe sayısı. Görünen köşe sayısına hemen bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane köşeyi görüyorum. O zaman L7.
Ve görünen ayrıt sayısı M. Görünen ayrıtları şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de ayrıt sayısı görünen. Demek ki M de 9. Parantez içindeki işlem sonucunu istemiş. K artı L eksi M. Önce parantez içini yapıyorum. K ve L'yi toplamam lazım. K 3'tü. L de 7 idi. 3 artı 7 yapacağım. İçinden M'yi çıkaracağım. 3 artı 7 10 yapar. 10'dan 9 çıkarırsak cevabımız 1 olur. Devam edeceğiz alttaki soruyla. 5. sorumuz. Kare prizmanın açılımında kaç çift paralel yüzey vardır? Şimdi kare prizmanın açılımını hatırlayalım. Hatta şu 10. soruya direkt bakın. 10. soru bir kare prizmadır. Çünkü tabanları bunlar kareden oluşmuş. Diğer yüzeylerde dikdörtgenden oluşmuş. Burada çift olan paralel yüzeyler karşılıklı gelecek olan yüzeylerden bahsediyor bana. Tabanlar bir kere bunlar birbirine paraleldir. Yani birinci çiftim hazır. İkinci çiftimi buluyorum. Şu yan yüzeye karşılık gelecek olan yan yüzey budur. Yani bu ikisi de paraleldir. İkinci çift paralelimi buldum. Geriye kalan bu yüzeyle bu da birbirine paraleldir. Üçüncü çift paralel yüzeyim hazır. Yani cevabım 3 tane paralel yüzey olacak birbirine çift olan. Şunu silelim. Sonradan kafamızı karıştırmasın. Devam ediyorum. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi prizmalar için yanlıştır? 3 boyutludur. Evet, bu şekillerin hepsi 3 boyutludur. Yani eni, boyu ve yüksekliği vardır. A şıkkı doğru. Alt ve üst tabanları paraleldir. Evet, alt ve üst tabanlar birbirine paraleldir. Yan yüzeyleri vardır. Doğru. Ayrıt sayılarına göre isimlendirirler. İşte bu yanlıştır. Çünkü biz ayrıt sayısına göre değil, neye göre isimlendiriyoruz? Tabandaki çokgene göre. Tabandaki çokgene göre. Eğer kare varsa kare prizma diyorum. Dikdörtgense dikdörtgen prizma diyorum. Yani D şıkkı yanlış verilmiş. 7. Yukarıdaki parçalardan 3'ü bir dikdörtgenler prizmasına aittir. Bu prizmaya ait olmayan hangi parçadır demiş. Hangi parça? Ait olmayanı bulacağız. Şimdi şu birinci şekle bakıyorum. 5'e 10'luk bir dikdörtgen verilmiş. Yani bu eğer tabandaysa karşısında da bunun aynısı olacak şekilde bir dikdörtgene ihtiyacım var. Bakıyorum aynısından yok. O zaman şöyle düşüneceğim. Bu bir yan yüzse, bu bir yan yüzse uzun kenarı 10 santimetre olacak şekilde ikinci bir şekle ihtiyacım var. Bunlardan da ikinci şekil bunu sağlıyor. Mesela şurası ikinci şekli koyarsam 10'a 3 olur.
Kısa kenarı 3 cm ise eğer tabana gelecek olan çokgenin de kısa kenarı ya da işte bir tane kenarının 3 olması lazım. Diyelim ki şöyle yerleştireceğim zaman üst üste çakacak şu kenarlar, bu da 3 olması lazım. Bakıyorum öyle bir şeklim var mı? Var. Dördüncü şekil 3'e 5'lik. Yani buraya 3'e 5'liği koyarsam dördüncüyü de kullanmış olurum. Ne yaptım? 1'i kullandım. Yanına 2'yi koydum. En sonunda da taban olarak şunu seçtim. 1, 2 ve 4'ü kullanabildim. Ama 3'ü burada kullanamadım. Zaten 8'e 5'lik hiçbirine yerleştiremiyorsunuz. Yani bir eşitlik bulamıyorum. Demek ki ait olmayan parça 3'müş. Devam edelim. 8. sorumuz. Eni, boyu, yüksekliği sırasıyla 3 metre, 5 metre, 2 metre olan havuzun içi fayansla kaplanacaktır. Toplam kaç metrekare fayans gerekir? Şimdi en, boy ve yükseklik uzunlukları verilmiş, içi fayansla kaplanacakmış. Eğer ben böyle bir şeklin içini fayansla kaplayacaksam ve içindeki fayans sayısını bana soruyorsa aslında istediği şey benden alandır. Alan. Hatırlayın, birim kareleri hatırlayın. Kare ve dikdörtgen konusunda alanları hesaplarken içindeki birim kareleri bulmuştuk. Bu da aynı mantık. İçindeki eğer fayans sayısını bulursam zaten alanı bulmuş olurum. Alanı bulursam fayans sayısını bulurum. Hadi başlayalım alan hesaplamaya. Ön yüzeye baktığım zaman 2'ye 3'lük bir dikdörtgen giriyorum. 2 kere 3 6'dır. Bunun bir de karşı yüzeyi var. 6 6'dan 12 metrekare geldi. Devam ediyorum, daha bitmedi. Şimdi yan yüz alanlarına bakacağım. 2'ye 5'tir burası. 2 kere 5 10 yapar. Bunun da karşı yüzeyi var. 10 10 20 metrekare geldi. Alt ve üst tabanları bulmam lazım. Şimdi şurası 3 ise, burası 3 ise karşı kenar da 3'tür. Şu an üst yüzeye bakıyorum. Şu kenarı bulmam lazım. Buna bakayım. Burası 5 metredir. Nereden geldi? Karşısı 5 ise bu da 5'tir. O zaman burası da 5'tir. 3 kere 5 15 yapar üst alan. 6 da 15 olunca 15 artı 15'ten 30'dur. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Alanı hesaplayalım. 30, 20 daha 50, 12 de burada 62 metre karedir. Yani toplam kaç metrekare fayans gerekir dediği şey 62 olacak. 9. Yüzey alanı 54 cm kare olan küpün bir ayrıt uzunluğu kaç santimetre karedir? Şimdi küp dediğim şeklimde 6 tane birbirine eş kare vardır. Alanları da birbirine eştir. Toplam 6 tane. 6 tanesinin alanı 54'müş. Bir tanesinin alanını bulmak için 54'ü 6'ya bölüyorum. Bir tane karenin alanını buluyorum. Bu da 9 santimetre karedir. Karenin alanı demek Bir kenar uzunluğunu kendisiyle çarpmak demektir. Peki şıklardan hangisini kendisiyle çarparsam 9 olur? Hemen bakın 2 kere 2 4 yapar. 4 kere 4 16, 6 kere 6 36, 3 kere 3 9. Demek ki B şıkkı küpün bir ayrıt uzunluğunu verir bize. 10. sorumuz. Yanda açınımı verilen geometrik cisim hangisidir ve yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şöyle biraz sayfayı çekelim, rahat görelim. Bakıyorum tabanlarım karelerden oluşmuş. Demek ki bu bir kare prizma olacak. Hemen dikdörtgenler prizmasını eledim. Kare kare prizma var. Bir de küp var. Küp olamaz çünkü yan yüzeyleri dikdörtgenlerden oluşmuş. O zaman küp de gitti. İki tane şıkka indirdim. Şimdi yüzey alanını hesaplamam lazım. Kare ve dikdörtgen alanlarını kullanacağım. Kareler 5 kere 5 burası 25 yapar. Burası da o zaman 25'tir. Şimdi yan yüz alanlarına bakıyorum. 8 kere 5 40. Bu 40'tan da kaç tane var burada? 4 tane var. 40 çarpı 4 160. 25 25 daha 50 toplarsak 210 santimetre kare yapar. Bu da B şıkkı demektir. Evet, sorularımız bu kadar. Siz de kendiniz daha farklı sorular çözerek konuyu pekiştirin. Unutmayın, matematikte ne kadar çok soru çözerseniz, ne kadar farklı soru görürseniz o kadar iyi olacaksınız. Kendinizi daha iyi geliştireceksiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.